Fikret Bila, Asgari Yaşam, Sesli Köşe Yazısı. Bu tür haberlerin devamı için kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz, teşekkür ederiz. Fikret Bila'nın yirmi üç Aralık iki bin yirmi iki tarihli köşe yazısı. Başlık, Asgari Yaşam. AK Parti iktidarı sermayeden yana, emeğe karşı tutumuyla halkı, asgari yaşama mahkum etti. Yeni asgari ücretin açıklandığı toplantıda Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın yanında işveren temsilcisi ile Çalışma Bakanı vardı. İşçinin temsilcisi yoktu. Türk-İş daha önce açıkladığı gibi asgari ücret dokuz bin liranın altında belirlendiği için karara muhalefet şerhi koymuş ve toplantıya katılmayarak protesto etmişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan yeni asgari ücreti sekiz bin beş yüz lira olarak açıklarken yanında sadece sermaye temsilcisi vardı. İktidar bir kez daha safını gösterdi. Asgari ücret, adı üzerinde, bir insanın yaşamını asgari düzeyde sürdürebilmesi için verilen ücrettir. Bu ücret ancak fiziki olarak hayatta kalmayı sağlar. Fiziki olarak hayatta kalmak insanca bir yaşam değildir. Türkiye'de ücretlilerin neredeyse yarıya yakını asgari ücretle çalışıyor. Bu da asgari ücretin ortalama ücret haline geldiğini gösteriyor. Asgari ücretin üzerinde ücret alanların da çoğunluğu asgari ücrete yakın rakamlar alıyorlar. Bu tablo iktidarın halkı asgari düzeyde bir yaşama mecbur kıldığı, zenginlerin daha zenginleşmesini ise teşvik ettiğini gösteriyor. Yüksek enflasyon, yüksek işsizlik, yüksek dolaylı vergiler ve bir de kur korumalı mevduat hesabı gibi faktörler fakiri daha fakir, zengini daha zengin yapıyor. Bu tablo iktidarın temel tercihidir. Bu gerçek ortadayken iktidarın, işçiden, emekçiden yanıymış gibi söylevler vermesinin hiçbir inandırıcı yönü yok. Rakamların gösterdiği gerçeğe bakalım. İktidar asgari ücreti sekiz bin beş yüz lira olarak belirlerken Temmuz ayında belirlenen beş bin beş yüz liraya göre yüzde elli dört oranında artış yapmış oldu. Yıllık olarak asgari ücrette yapılan artış ise yüzde yetmiş düzeyinde kaldı. Rakamları okurken yüksek bir artış yapıldığı duygusu uyanabilir. Ancak gerçek öyle değil. iki bin yirmi iki yılına göre iki bin yirmi üç yılı için asgari ücret yüzde yetmiş artırılırken TÜİK'e göre bile enflasyon yüzde seksen dörttü. Bu oranla asgari ücret, TÜİK'in çoğunluğun inanmadığı yüzde seksen dört enflasyonunun altında kaldı. Bu durum emekçilerin iki bin yirmi üç yılına da fakirleşerek girdiklerini gösterir. TÜİK'in enflasyon oranı yerine E N A'nın enflasyon oranını dikkate alırsanız emekçilerin aslında açlık sınırının da altında bir yaşama mahkum edildiğini görürsünüz.
E N A'nın en son açıkladığı yıllık enflasyon oranı yüzde yüz yetmiş düzeyinde. Bu sonuçlara, emekçinin ve sermaye sahiplerinin milli gelirden aldıkları paya yine TÜİK rakamlarına bile bakarak da varabilirsiniz. iki bin on altı yılından bu yana TÜİK rakamları üzerinden yapılan hesaplamalara göre sermaye kesiminin milli gelirden aldığı pay on üç virgül yedi puan artarak yüzde kırk bir virgül birden yüzde elli dört virgül sekize çıktı. Emeğin payı on dört virgül iki puan düşerek yüzde kırk virgül beşten yüzde yirmi altı virgül üçe geriledi. Emek ile sermayenin milli gelirden aldığı pay emek aleyhine oluşan makası her geçen yıl daha da açıyor. TÜİK'in verilerine göre milli gelir büyümesinden en fazla bankalar, borç verenler, rantiyeler ve büyük şirketler pay alırken, ülke nüfusunun çoğunluğunu oluşturan ve vergiler, yüksek enflasyon, yüksek işsizlik, aşırı dalgalı kurlar, yüksek faiz düzeyi nedeniyle aldığı pay küçülen kesim işçi, memur, emekli oluyor. Tablo bu kadar net. Sermayenin yanında olan iktidar değişmedikçe bu tablonun değişmesi, emekçinin, emeklinin, asgari yaşamdan kurtulması da mümkün değil. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir.